Polis tarafından FETÖ-P D Y terör örgütünün güncel kadın yapılanmasına yönelik Eskişehir merkezli Adana, Balıkesir, Edirne ve İzmir'de yapılan eş zamanlı operasyonlarda yakalanan on altı şüpheliden beşi çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken sekizi hakkında yurt dışı çıkış yasağı, üç şahıs hakkında ev hapsi kararı verildi. Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından FETÖ-P D Y terör örgütünün güncel kadın yapılanmasına yönelik yürütülen soruşturma dosyası kapsamında haklarında gözaltı kararı verilen, aralarında özel sektör çalışanı, ev hanımı ve üniversite öğrencilerinin bulunduğu toplam on altı şüpheliye yönelik Eskişehir merkezli Adana, Balıkesir, Edirne ve İzmir illeriyle eş zamanlı olarak operasyon gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen operasyon kapsamında on altı şüpheli ekiplerce yakalanarak gözaltına alındı. Yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyallere ve Türk lirasıyla döviz cinsi paraya el konuldu. İşlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Mahkemece şüphelilerden sekizi hakkında yurt dışı çıkış yasağı adli kontrol, üç şahıs hakkında ev hapsi adli kontrol kararı verilirken beş şüpheli ise tutuklandı.
Eskişehir'in nabzı burada atıyor.